Herkese merhaba. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde size bitişik nizam, site içinde havuzlu, denize 1 kilometre mesafede villa tanıtıyoruz. Evet, Musa'cığım bir salonu gezelim önce. Evet, villamız açık mutfak. Lake mutfak var. Salonunda seramik televizyon ünitesi mevcut. Yerlerimiz gri, mermer. Evet, kapımızın girişi burası. Evet Musa, bir banyo gösterelim. Evet. Hemen girişimizin sol tarafında bir banyosu mevcut. Bu şekilde. Evet, hızlı bir şekilde üst kata çıkalım. Evet. Mavi renk duvar döşemesi mevcut. Villamız iki katlı oluşuyor. Villamız 3+1 açık mutfak. Evet, odamızın bir tanesi burası. Musa'cığım göstereyim burayı. Odamızın birisi burası. Klima boruları hazır. Yani yarın kırma dökme olmasın diye müteahhit klima boruları bırakmış buraya. Evet. Güzel bir adresi var bu şekilde. Devam edelim. Solda gene bir yatak odası mevcut. Yatak odasının içinde ebeveyn banyosu mevcut. Şurada hemen. Orada gösterelim. Evet. Burada bir balkonumuz var. Sinek girmesin diye sineklerini koymuşlar. Evet. Evet, villalarımız bu şekilde. 5 tane villamız satılmıştır. 8 villamız daha mevcut, satılır. Büyük bir havuzu mevcut. Villamız daha yeni bitmiştir. Site yönetimi oluşturup havuz dolacaktır kendisine. Evet, iki tane havuz mevcut. Bir tane orta, bir tane burada. Evet, son odamızı da gösterelim. Toplam 55 metrekare oturum mevcut. Evet, son yatak odamız da burası. Bir tane ebeveyn banyomuz mevcut villamızda. Evet, iskanımız olduğu için daha elektriğimiz, abonesi daha olmadı. Burası da büyük yatak odası, büyük banyomuz. Evet, villamızın fiyatı 6 milyon 250 bin TL. Evet, 6 milyon 250 bin TL alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Herkese iyi günler.